Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitexen borsasının vermiş olduğu ödülden bahsedeceğim. yirmi beş adet Hatay token veriyor arkadaşlar. Şu an değeri seksen sekiz T L. Nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz, güncel bildirimleri takip etmek isterseniz aşağı bırakacağım linkten de Telegram kanalıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bitexen nokta com'a giriyoruz arkadaşlar. Hesabı olmayanlar için anlatıyorum. Buradan ana sayfadan hesap oluştur bölümüne gireceğiz. Burada isim, soy isim, e-posta adresi, şifre bilgilerini dolduracağız. Referans kodu yazan yere arkadaşlar bin dokuz yüz altmış yedi yazacağız ve hesap oluşturu tıklayacağız. Kayıt oluştur dedikten sonra mail gelecek arkadaşlar. Mailimizi onaylayacağız. Maili onayladıktan sonra arkadaşlar giriş yapacaksınız. Direkt S M S onayı isteyecek sizlerden. Cep telefonunuza gelen kodla onaylayacaksınız. Ondan sonra K Y C yapmanız gerekiyor arkadaşlar. K Y C'de nasıl yapılıyor göstereyim. Üste tıklıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Sol üstten onaylı hesap. Benim hesabım onaylı arkadaşlar. Hesap onaylama için tıklayacaksınız. K Y C onayı yapacaksınız. Kimlik onayı, adres onayı, müşteri tanıma formunu dolduracaksınız. Selfie onayı zorunlu değil arkadaşlar. Onu doldurmanıza gerek yok. K Y C onayı tamamlandıktan sonra arkadaşlar hesabınıza yirmi beş adet Hatay token eklenecek. Bakiyelerimde göreceksiniz. Bunu çekebilmek için de en az bir T L yatırım yapma şartı sunuyor arkadaşlar. Onu da hesaplarıma tıklayacağız. Para yatırmaya tıklayacağız. Normal buradan herhangi bir bankadan hesap numarasıyla bir T L gönderim yapacağız buraya. Gönderim yaptıktan sonra onaylanacak arkadaşlar, hesabımıza eklenecek. Daha sonra buradan Hatay token'ı seçeceğiz. Hatay token'ı seçtikten sonra satış emri vereceğiz arkadaşlar. Maksimum değerleri girip satış marketi seçip maksimum değerleri girip satış emrini gireceğiz ve T R olarak hesabımıza geçecek. Ondan sonra hesaplarıma tıklayıp para çekmeye tıklayacağız. Zaten ondan sonrası kolay. üç T L kesinti yapacak. I B A N numaramızı gireceğiz. Çekim işlemini tamamlayacağız ve hesabımıza şu anki değeri yirmi beş adet Hatay token seksen sekiz T L arkadaşlar hesabımıza gelmiş olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapamadığım, sormak istediğim şeyler olursa YouTube videosunun altına yorum olarak atabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.